Hanımıyla beraber. Necdet! Yengemle buyur. Bilgisayarda kayıt olayını ayarlıyorum size. Her coşkuya. Hocam şey var. Bilgisayar doluyor şu an. Kaydı saklamam lazım. İkinci bölüme geçelim. Çocuklar burada kayıt var. O yüzden kayıtla uğraşıyorum. Onlar için kaydı açacağım. Anons yapacağım, kaydı açacağım. Onların da isimleri çıksın, o yüzden söylüyorum. Tamam. Az kaldı yenge. Devam ediyor usta. Necdet ve hanımına bir alkış istiyorum sizden lütfen. Adam Fenerliydi, bugün doğru yolu buldu. Bir alkış daha. <laughs> Adamın artık UEFA kupası var. Var adam ya. Yengem istek yaptı Necdet. Bunu çalacağım size, tamam mı? Hadi buyurun.
Hepiniz istediniz ben aldım. Siz hayal ettiniz ben yaptım.
Hoppa.
Pırıltalı yüzüm, elmaslı küpelerim, dolabım sağ olsun kocam.
Çocuklar daha yavaş.
Bunun bile mutluyum.
Oğlum içeri girme. Tamam, tamam, kalın.
Bir dolap lüks oldu.
Çocuklar içeri girme.
En pahalısı bize olur.
Tamam, gel sen.
Çalışırız yaparız, kazanırız TikTok sağ olsun.
Okuyun bakayım.
Bebeğimiz olacak.
Var adamlar da kardeşim var ya.
Sen ara çatla kudur kudur, dedikodu çıkacak ortam.
İçeri girme çocuklar.
Ailemden uzak dur. Bebeğimiz olacak ortam. Sen ara çatla kudur kudur, dedikodu çıkacak ortam. Ailemden uzak dur.
Nerede bu şimdi? Gelin bak oyna. Aa, bebeğimiz olacak. Necdet devam. Necdet devam. Necdet devam. Bak ne geliyor Necdet. Bak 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 bak. Hızlı mı? Hızlı mı Necdet? Hızlı mı Necdet? Hızlı. Oyna. Hadi buyur.
Kim alkış yapmaz? Hadi gelin. Yengem istiyor, ben çalacağım. Yengem istiyor, ben çalıyorum. Yenge de enişte. Alacağım oynayın. Elleri göreyim yengem istedi. Hocam senin ellerini de görüyorum. Gel sola sola sola.
Güzelliğimi gören oluyor. Benim gibi yeryüzünde
Yok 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 yok.
Bana benzemeye çalışanlar
Çok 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 çok.
Şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok.
Dedik be dedik.
Ben bana sallayanlara bakıyorum, yüzüne gözüne estetik. Biraz daha çabalarsan tam benzedik, tam benzedik. Nerede bu orijinallik? Nerede bu hanımefendilik? Onlar benim güzelliğime kurban olsun.
Bravo.
Çekemeyenlere dert olsun.
Bak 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 ne yapıyor bak gördünüz mü?
Doğuran anaya
Adam tam cimbomlu olmuş. Mato. Alacağım.
Sana kapak olsun. Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Al şimdi sana kapak olsun.
Gel gel devam ediyor. Gel gel.
İzmit'te
Abi Mato Karaçalo çok daha güzel oynuyor. Abi Mato Karaçalo çok daha güzel oynuyor. Düşmanları çatır çatlatıyor. Herkes biliyor. Mato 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 Dixie. Cevdet Sağlam. Alın şu başkanı artık. Başkan.
Ne oldu Bilal Bey?
Ama istek var.